Merhaba, bu video koromuza ön kayıt yaptırıp form dolduran ve ön değerlendirmeden geçen adaylar için yapılmıştır. Bir eleme aşamasıdır. Amacımız size evde çalışma fırsatı sunup istediğiniz kadar huzurluca çalışıp en güzel kaydınızı bize göndermenizi sağlamaktır. Şimdiye kadar başvurmayanlar ve bu videoyu görenler ve korolarımızla daha doğrusu ilgilenenler varsa sosyal medya hesaplarımızdan koromuz hakkında bilgi edinip formu doldurabilirler. Görüşmek üzere. Birinci aşamamız yansılama. Yansılama dediğimiz şey benim yaptığımın aynısını tekrarlama, yineleme. Bu çabanın adı yansılama. Aynen birebir olmayabilir. Olabildiğince benzeri bizim için yeterli. Sesimizin şimdi kalın ve ince bölgelerinde biraz gezineceğiz. Komik olabilir ama mutlaka ses sağlığımızla ilgili bize bazı veriler verecektir. Başlıyorum. Eğer zor geldiyse şunu da yapabilirsiniz. Şimdi birkaç nota söyleyeceğim arka arkaya. Küçük ezgiler olacak. Bunları benden sonra tekrar eder misiniz? Do, la, do, re, mi. Mi, sol, mi, re, mi. Do, la, do, re, mi, sol, mi, re, do, la, do, re, do. Şimdi başka bir ezgi kalıbı. Re, fa, sol, la. Do, re, la.
Re, fa, sol, la, la, do, re, la. Şimdi başka bir ezgi kalıbı. Do, re, mi, mi, sol, mi. Do, la, do, la, sol, la. Şimdi başka bir ezgi kalıbı. Do, mi, sol, do. Do, re, mi, do. Şimdi başka bir ezgi kalıbı. Sol, mi, re, do, re, mi, sol, mi, re, do, re, do, re, mi, sol, mi, re, do. Teşekkürler. Şimdi bir ses ya da tek ses yineleme. Piyanodan tek bir ses çalacağım. Bu sesi nasıl duyuyorsanız frekans olarak ve de gürlük olarak örneğin. Örneğin çok gür duyuyorsanız gür veriniz. Ama daha hafif bir ses duyuyorsanız daha hafif söyleyebilirsiniz. Örneğin na diyebilirsiniz. Na, na gibi. Bunlar örneklerdi. Şimdi sıra sizde. Ne zaman isterseniz söyleyebilirsiniz. Ben biraz uzatacağım sesleri. Teşekkürler. Şimdi iki ses tekrarı. Çalınan iki sesin ardı ardına, arka arkaya seslendirilmesi, yansılanması, tekrarlanması. Burada bu tür sorular şöyle sorulur genelde. Armonik yani uygusal olarak iki sesi arka arkaya sorarız. Kalın, ince ve bunları na, na diye söyleyebiliriz. Ama biz bu çalışmalarda hiçbir hazırlığınızın olmadığını düşünerek bazı arkadaşlarımızın bu iki sesi, üç sesi ve dört sesi ezgisel olarak da yani melodik olarak da çalacağız. Yani şöyle çalacağım, örnek veriyorum.
Önce melodik çaldım, ezgisel çaldım arka arkaya. Sonra ikisini aynı anda, iki sesi aynı anda, yani uygusal, yani armonik olarak çaldım. Dolayısıyla o sırada siz o sesleri düşünebilirsiniz. Düşünmeniz gereken şey önce kalın sesi. Tabii kalın neye göre kalın? Bu da kalın, bu da kalın. Bu buna göre kalın, bu buna göre kalın. Dolayısıyla bunlar göreceli kavramlar. O yüzden de lütfen sakince dinleyin, çok kolay. Başlıyoruz. Teşekkürler. Şimdi 3 ses yineleme. 3 ses tekrarı. Aslında dediğim gibi biraz önce bunlar 3 ses, örneğin akor. Akor seslerini ayrı ayrı ezgisel olarak, akoru biz kırarak diyoruz ona. Akoru kırarak çalacağım örneğin. Ama sonra akoru, 3 sesli akoru armonik olarak da aynı anda çalacağım. Sizden ricam, ben armonik olarak çaldıktan sonra uygun gördüğünüz zaman, çok da beklemeyin ama, seslendirmeniz na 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 diye. Örneğin bir alıştırma yapalım. Na na na. Böyle bir şey. İğrenç söyledim ama olsun.
Teşekkürler. Şimdi sıra 4 ses tekrarında. Bu akorların bazıları zor gelebilir ya da önceki sorduklarımızın. Ama bu videoyu defalarca çalışacağınız için, böyle bir fırsatınız olduğu için biraz daha kolay olmayan bazı sorular da var içerisinde. O yüzden lütfen endişe etmeyin. Defalarca çalışın. Amacımız zaten bu bir sınav değil. Amacımız çalışarak ne yapabileceğimizi görmek. O yüzden vazgeçmeyin. Şimdi 4 ses. Aynı şekilde ilerliyoruz 4 seste. Önce akorun seslerini ayrı ayrı çalıyorum. Akoru kırarak çalıyorum. Sonra akoru armonik olarak çalacağım. 4 sesi birlikte. Teşekkürler. Sıra şimdi ezgi yinelemede, ezgi yansılamada ya da ezgilerimiz çok aslında kolay. Yalnızca iyi dinleyin. Zaten çalışma şansınız olacak. Bol bol çalışıp bunları söyleyebilirsiniz. Tek bir ricamız var. Bütün bu alıştırmalarda ses tekrarları, ezgi tekrarlarında asla sesinizi yormadan, çok iyi nefes alarak, ağzınızı çok güzel açarak, yumuşacık seslerle ve çok müzikal söyleyerek. Yani örneğin na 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 demek yerine na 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 na, yumuşacık. Yani sesinizi asla yormayınız. Başlıyoruz. İkinci, üçüncü, dördüncü, Sonraki. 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 Teşekkür ederiz. Şimdi ritim, tartım yineleme aşaması. Ellerimle vuracağım ama başka şeyler de yapabilirim. Dikkat edin. Şaşırmayın. Önce küçük bir alıştırma yapalım. Böyle şeyler. Bakalım. Şimdi ikinci. Şimdi sonuncu. Teşekkürler. Yansılamalar yaptık, değişik sesleri çıkarttık, notaları tekrar ettik. Bir ses, iki ses, üç ses, dört ses, ezgi ve ritim tekrarlarını, yinelemelerini yaptık. Amacımız bu bir açık sınav. Yani sınavın soruları size önceden veriliyor. Sizin çalışma zamanınız var. Muammer Sun Koroları'nın en temel hedefi müzik yeteneğini ölçmek bu çalışmalarda değil. Zaten müzik yeteneği böyle kısacık sürelerde ölçülebilecek kadar basit bir beceri, davranış ve birikim de değil. Yetenek çok katmanlı bir süreçtir ve onu ölçmek uzun süreli gözlemlerle olabilir bence. Dolayısıyla bizim amacımız müziksel hazır bulunuşluğunuzun, bazı temel müziksel davranışlarınızın düzeyi nedir bunu görmek. Ama size bu şansı vermek, evde tekrar etmenizi sağlamak, tekrar söylüyorum, sesinizi yormadan, gülümseyerek, ağzınızı çok iyi açarak, kesinlikle bağırmadan, temiz seslerle bunları çalışmanız ve bize en güzel videonuzu yollamanız. Bekliyoruz.